Vallahi şekerim, o salağın getirdiği çelengi görünce kendimi öldü zannettim. Ah, acaba beni çekemeyen o pasaklı şarkıcı Handan Emel'in işi olmasın bu? Rezil karı! Herhalde benim sinirlerimi bozup yerime geçmek istiyor. Ah.
Senin yerini tutacak şarkıcı daha yüz sene doğmaz nonucuğum.
Niye Erto? Kadınlar bundan sonra doğurmayacaklar mı?
Oh. Alo? <laughs> Siz misiniz Osman Bey?
Şşt, şşt! Benim için yok de!
Hı hı. Evet Osman Bey. Şey, Osman Bey, Nevin Hanım henüz gelmediler.
Bana bak ulan Perşembe! Nevinciğime söyle, ona aşkımı sunmak için bu gece gazinoya düşüyorum. Bu sefer de aşkımı reddederse, gazinoyu müşterilerle beraber yakarım.
Ay, ne olacak şimdi? Bu hayvan heriften nasıl kurtulacağım Ertocuğum?
Oo, korkma Nevocuğum, ben çaresini buldum.
Aa, sahi mi? Nasıl?
Sana sürpriz yapacaktım ama anlatayım. Osman belaysa ondan daha büyük belasını buldum. Yarın akşam burada olacak.
Aa, vallahi sahi mi?
Hı hı.
Nasıl bir herif bu?
Hmm, kapı gibiymiş.
Aa, onu tanıyor musun?
Biri tavsiye etti. Beş kişiyi vurmuş.
Oo!
Meşhur Urfalı Apti diyorlarmış.
Aha, tabii tanıyorum. Meşhur Urfalı kebapçı değil mi bu?
Ama ne kebapçısı Nevocuğum! Bu adamın namı böyle, kabadayı, belanın teki. Lakabı Urfalı Apti.
Hey! Ulan bana Urfalı Apti derler! Karşımda esneyene bozulduğumu bilmiyor musunuz? İbrahim!
Buyur abi.
Ben İstanbul'a ufak bir iş bitirmeye gidiyorum. Bu inekler böyle kalsın. Başında da davul zurna çalsın. Dönünce bunları tekrar döveceğim. Hadi eyvallah.
Ulan inşallah kamyon altında kalırsın.
Simsar Cafer geliyor. Gel bakalım buraya dolandırıcı herif, seni polise teslim edeceğiz. Utan, utan! Senin yüzünden çoluğumuz çocuğumuz sokakta kaldı. Paralarımızı geri ver diyorum sana. Paralarımızı ver, sökül paralarımızı.
Haklısınız arkadaşlar ama beni dinleyin.
Senin nenini dinleyeceğiz, başkasının malını bize sattın. Ver çabuk paralarımızı geri yoksa...
Ben de sizin gibi aldandım.
Demek onunla ortaktınız. Onu da kanunen mahvederiz.
Hiçbir şey ispat edemezsiniz. O kanun tanımaz. Ama ben ondan sizi kurtaracağım. Bana biraz mühlet verin.
E, nasıl kurtaracaksın?
Ona suç işletip hapse attıracağım. Bütün evrakları da ele geçireceğim. Tek çaresi bu.
Peki nasıl hapse attıracaksın?
Sen onu bana bırak. Bana Simsar Cafer demişler. O bir kadına deli gibi aşık. Kadına yan bakanın işini bitirir. O yan bakacak herifi de ben biliyorum. O hıyar yan bakacak, Osman da hem onu hem kendini yakacak ya.
Ne düşünüyorsun Abdi abi?
Nevin'i almak için ben mutlaka şöhret olmalıyım.
Tabii olacaksın Abdi abi. Senin neyin eksik?
Ne bileyim ulan neyim eksik? Her tarafım tamam. Bu şöhret olmanın bir yolu olmalı.
Tabii var. Olmaz olur mu? Sana bunun yolunu göstereyim mi?
Lafı kiraya getireceksen hava alırsın.
Kira almaya gelmedim. Nevin Şenses'in hayranlığını nasıl kazanacağını anlatacağım.
Sahi mi? Nasıl?
Osman Barut denen herifi Nevin'in gözü önünde berbat edersen, kadın sana köle olur, köle.
Deme, o Osman'ı mahvederim vallahi.
Osman'ı yarın akşam gazinoda yok et. Hem şöhret olacaksın, hem de kendini Nevin'in kollarında bulacaksın. Osman akşam gazinoya Nevin'i kaçırmaya geliyor. O da kadına aşık.
Aşık mı? Osman'ın ağzına sıçtım.
Barut Osman'ın masası tamam. Hmm, buraya da aynı ağırlıkta ve fiyakalı bir masa donat.
Peki Ertuğrul Bey. Kim için?
Urfalı Apti Bey adında çok hatırlı ve kabadayı bir misafir için. Gelir gelmez de hemen ağırla ve bana haber ver.
Baş üstüne efendim.
Urfalı Abdi geldi mi?
Gelmedi. Ama merak etme Nevocuğum. <laughs> Sen neşeyle programını yap, masası da hazır, neredeyse gelir.
Bu akşam hayırlısıyla şöhret olma işini de yırtıyorsun. O Osman denen herifi de bir ufaladın mı, Nevin kollarında.
Labali olma. Ulan neden Nevin diyorsun? Kıskanırım biliyorsun. Yenge de.
İyi.
Ay. Ulan hiç kamyon çarpmış adam görmediniz mi?
Böyle kabak gibi yatanını ilk defa görüyoruz. <laughs>
Ah, ah ulan bir kalkabilseydim, seni fena bükerdim o!
Astır lan! Bu hayvanı bırakın, üç gün burada kalsın, tamam mı?
Ay.